Bir önceki videoda hardware tarafını tamamlamıştık. Bu videoda ise software kısmını yapacağız. P L C tarafında ise eklememiz gereken bir adet blok, iki adet e, bit var. Sağ taraftaki kütüphane kısmından biz COM port ikiyi kullandığımız için COM port ikinin bloğunu alıyoruz. Burada bazı ayarlar var. Daha öncesinde tanımladığım için aynı şekilde çağrılmıyor. Burada bazı ayarlar var. E, baud rate, data uzunluğu, parity stop biti, A S C I veya artı olup olmadığına dair. Şimdi bunları burada nasıl ayarladıysak aynı şekilde sürücü tarafından da ayarlamamız gerekiyor. Ya da eğer sürücü üzerine ayarladıysak buna göre bu tarafı e, revize etmemiz lazım. İlk olarak bizim baud rate ayarımız eğer bir olarak dokuz bin altı yüz olarak tanımlandıysa aynı şekilde buradaki baud rate oranını ise dokuz bin altı yüzü seçmemiz gerekiyor. Data uzunluğu yedi ya da sekiz olarak belirleniyor. Onu şuradan ayarlıyoruz. Şimdi e, dokuz nokta sıfır dörtte bazı protokol ayarları var. Mesela default olarak sıfırı seçtiniz diyelim. yedi data uzunluğu, none paritesi ve iki stop biti A S C I olarak haberleşiyor. Bunu bu kısımda aynı şekilde yedi için biri, parite tarafı için none yine bir, stop bit iki olarak tanımlanmıştı. iki olarak seçtim ve A S C I olarak burayı da tanımlıyoruz. Buradaki adresler Modbus adresleri farklı olacak. Hardware tarafında P L C'ninkini bir olarak tanımlamıştık. Bu yüzden burayı bir olarak seçiyoruz. Burası timeout kısmı. Evet, şuradaki ayarların aynısı birebir oldu. dokuz bin altı yüz aynı şekilde. E, hardware tarafında sürücünün adresini, Modbus adresini iki olarak tanımlamıştık. Biz dokuz nokta sıfır e, fonksiyonundan sürücünün adresini de iki olarak değiştirmek zorundayız. Böylece haberleşme oluşabilmesi için. Şimdi bu haberleşme bloğunun bir kereye mahsus çalışması gerekiyor. P L C Run'a geçtiğinde aktif olan M bin iki biti ile e, Modbus için bloğumuzu ve aynı zamanda P L C Link için ilgili olan bitlerimizi setliyoruz. Bu tarafta bütün Modbus aslında haberleşme ayarlarını tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra e, kullanacağımız status word'lerini e, ya da komut word'lerini nasıl aktif edebiliriz e, ve sürücüyü nasıl çalıştırabiliriz ona bakacağız. Ben direkt word'lerle atama yapacağım. Yani e, biti ayırmadan kullanacağım. Bunu da şu şekilde hesaplayacağız. E, mesela command write kısmında ileri şekilde çalışmasını istiyoruz sürücünün. İlk önce run olan bite bakıyoruz. sıfır bir run ve stop'u kontrol ediyormuş. Birinci bitin true olması gerekiyor. Aynı şekilde dört ve beş de ileri ve geriyi kontrol ediyor. İlerisi için de dördüncü bitin true olması gerekiyormuş. Hemen şuradan hesaplayabilirsiniz.
Programlayıcı kısmına geliyoruz. Bitleri açıyorum. Şimdi sıfır ve birinci bitlerim, üç, pardon dört ve beşinci bitlerim de burada. E, ilk olarak birinci bitin run bilgisi göndermesi gerekiyor. Aynı zamanda dördüncünün de ileri bilgisi. Toplamda on sekiz aslında ileri komutunu veriyor. Şu şekilde tanımlıyoruz. Şöyle on sekiz bilgisini D yirmiye atadığımda ileri çalışma sağlamış oluyoruz aslında. Artık ileri çalışma ve durdurma işlemlerini tamamladık. Hız bilgisi atayabilmek için ikinci Word'u kullanmamız gerekiyor. iki bin e, komut Word'üydü. iki bin bir ise hız atamak için kullanacağımız Word. Yani D yirmi bire atama işlemi yapmamız gerekiyor. D yirmiyi kontrol için kullanmıştık. yirmi bir için hemen hız bilgisi atama yapalım. Tekrar move ile bir hız bilgisi değerini D yirmi bire atama işlemi yapıyoruz. Kontrol tarafını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi motorun run bilgisini alacağız. Bunun için status tarafına bakıyoruz. Statusta ise ilk word'ümüz hata ve uyarılar içinde, ikinci word'ümüz, e, yine status bilgisi içinde. İkinci word'ün sıfır ve bir bitlerine bakalım. Burada motor döndüğü zaman, yani hareket halindeyken iki bitin de true olduğunu söylüyor. Hemen hesaplarsak iki bitin true olmuş hali üç bilgisi veriyor. O zaman şu şekilde bir sinyal alabilirsiniz. D bir artık çalışıyor sinyalini alabiliriz. Bu şekilde statusları da hesaplayıp tanımlama yapabiliyoruz. Modbus ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorunuz varsa, e, yorum kısmına yazabilirsiniz.